Beyler. Beş dakika mola. Bir şeyler yiyeceğiz. Nefes alacağız, ondan sonra devam. Fazla oyalanmak yok, hadi. Muhammed. Buyur çavşım. Şu kayanın arkasında vaziyet al. Anlaştırır <laughs> Ali sen geldiğimiz yöne. Sinan sen de bu tarafta dur. Hadi vaziyet alın. Sağ olasın. Sağ ol. Çok özlemişim sizi be. Vallahi biz de komutanım ya. Yani siz siz çelik böyle Neşet Babası'z kırşehir gibi bir şey yani. <gülüyor> <gülüyor> Ama ben dedim komutanım çeşitli sohbetler sırasında hep dile getirdim. Osman Kanat gelecek dedim. Demedim mi? Dedim. O dedim televizyon karşısında ayak ayak üzerine uzatarak... ...öyle çekirdek çitleyerek ölecek adam değil. Osman Kanat... ...nefesini, son nefesini dağlarda... ...karının son damlasını dağlarda verecek adam dedim. Vay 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 vay. Sağ ol Mahmut Bey. Çok iç çocuk konuştu. Oh, ok. Ya Mahmut gerçekten sen ne kadar patavatsız bir adamsın ya. ya sen ne kadar patavatsızsın ya. Ne kadar patavatsızım? Çok patavatsız. Allah Allah. Ee, şey komutanım. Valideniz nasıl babanız? İyiler Hasan iyiler sağ ol. Vallahi komutanım. Yani izin verirseniz. Anacığım bayağı amel etti bizi vallahi. <laughs> Sait bir de sen beni sor işte. <laughs> Ama bir istisna var tabii bir daha İstisna mı? Kamil. Kamil, sizin validenin Çeliktepe'deki ajanı komutanım. Kamil? Ajan mı? <laughs> evet komutanım, Çeliktepe'nin ne var ne yok bütün sırlarını ortaya döktü. Yok yemekler kötü, yok çamaşırlar, katur kutur. Tabii bu anlattıkça teyze de bizi kalayladı. Biz de böyle boynu bükük garipler gibi. <laughs> ya komutanım, anneniz bana bir şeyler sordu, fikrimi almak istedi. Şimdi yalan mı söyleseydim yani? bu karaktere bütün kuruma mal lazım. Her kurumun içinde çürük domatesler çıkıyor. <laughs> yok yok, çürük domates değil. Çürük armut o, <laughs> şey komutan. Biz nereye gidiyoruz? Çeliktepe büyük bir grup saldırdı. Farklı kollardan gelip Çeliktepe'de birleştiler. Şimdi biz o kollardan birini kopartmaya gidiyoruz. İşte şöyle be, oh be, oh be. Hadi beyler, bu kadar mola yeter, devam. <laughs>